Herkese merhabalar. Bu videomuzda size COVID-19 hastalığı geçirmiş, hastalığı geçirdiği tarihin üzerinden 180 gün geçmemiş kişilerin e-nabız üzerinden bağışıklık sertifikasını nasıl oluşturacaklarını anlatacağız. Öncelikli olarak giriş yaptığımız e-nabız sisteminin ana sayfasında yer alan COVID-19 seçeneğini tıklıyoruz. Karşımıza çıkan yeni sayfada bulunan COVID-19 aşı bilgileri seçeneğini tıklıyoruz. Daha sonrasında AB uyumlu sağlık pasaportu seçeneğini tıklıyoruz. Karşımıza yeni bir sayfa çıkıyor. Yeni çıkan sayfayı yukarıya kaydırarak burada bulunan bağışıklık sertifikası seçeneğini tıklıyoruz. Bir sonraki adımda ise sayfayı tekrardan yukarı kaydırıyoruz. Burada bağışıklık sertifikalarınız adı altında yeni bir bölüm açılıyor. Açılan bölümden PDF seçeneğini seçerek indirme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bağışıklık sertifikanız artık hazır. Aşınız olmadığı için sizlerden PCR istenen her yere bu sertifikayı gösterebilirsiniz.